Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Clash'ın 10. yılının 3. günü bildiğiniz üzere. Ve ilk iki günü geldi. Sıra 3. günde. Hemen başlayalım. İlk önce okçuyla buradaki Tesla'yı her zaman buradan çıkıyor. Onu hallettik. Şuradan barbar kralımızı gönderdik. Şöyle iki tane büyücü. Barbar 2 seviye geçti. Sonra iki tane buraya. Sonra buraya. Okçu kraliçe. Sonra iki tane barbarcı. Sonra barbarın özelliğini buraya bir tane özellikle. Sonra iki tane buraya özellikle. Sonra iki tane buraya göndereceğiz. Sonra şu şekilde lav topunları göndereceğiz. Sonra 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 göndereceğiz. Buraya göndereceğiz. 1 2 3 diyelim. Sonra buraya risk koyduk. Sonra buraya iki tane şöyle. Buraya öfke balonları göndereceğiz. Sonra buraya da göndereceğiz. Zaten bunlar çok hepsini göndereceğiz. Bunları cehenneme gönderdim. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Balonlar çok önemli burada. Balonlar gerçekten görev yapacak. Cehenneme alırlarsa işime yarıyor. Cehenneme alırlarsa hepsi bitmiş olur kısaca. Ama Tesla daha sıkıntı var yani. Tesla zaten direkt tek atar herhalde. 3, 4, 5, 6, 7 tane vuruyor. Tamam, aldık. %100. Zaten şu küçükler her şeyi hallediyor. Gördüğünüz gibi güzel bir üçlü. Kısaca hemen 3 yıldızımızı alıyoruz. Bu şekilde. Buradaki lavlar her şeyi hallediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir üçlü. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Devamı gelecek. Tüm günler her gün kesintisiz gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.